Vardı.
Lan telefonu niye vurdun ya?
Ne olacak? Yanıyor mu sırtın?
Yanıyor tabii. Yanmaz mı? Emir'den az.
Çok kalabalık hayat milyonlara hitap ediyorsun şu an.
<laughs> Pis, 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 pis. Gel şöyle deniz kenarına doğru gidelim ya tabii. Bak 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 bak.
Kocaman tuvalette bir kedi.
Kartı da buraya atmış.
Ben atmadım, o senin cebindeydi atacağım. Ah, evet.
Benim cebimde miydi? Cebimden mi düşmüş?
Cebinden düşmüştür.
Çok sakıncalı bir durum o zaman.
Yani kartı kaybedersek
Benim yapı krediye döneriz. Yapacak bir şey yok.
yani hesabını atarız. Beni bırakıp gidiyor. Kedo. Ne yapıyorsun kedo? Pis, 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 pis.
Ah, evet, sesle attım.
Sen yürür müydün yani?
Atacan ay nerede?
Kaybolmuşlar.
Ay yok. Demek ki hava bugün bulutlu.
Kalmışlar.
Ben de görüntü engelleyici kapalı. Denizin sesi gidiyor şu an yayına.
Ne kay?
Hmm. Kutusunda yirmi metre diyor ama yirmi metre uzaktan alıyor mu ki acaba?
Ha?
Kutusunda yirmi metre menzili var diyor mikrofonda ama yirmi metre alıyor mu ki?
Bilmem. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
Aa, bizim bebek orada duruyor.
Kamerana bak ama kamerana.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Aha, dünyanın en büyük tuvaletinde bir kedi. Kedi.
Deniz sesini de kapattım. Ben de aldım sesini. Yüzme biliyor musun lan? Gir bir yüz bakayım.
Aleykümselam.
Kedi diyor ki he hey buralar benim diyor.
Balık tutarken ne güzel şey yapsaydık, o küçükleri atmasaydık. O gümüş balıklarını.
He.
Hayata değer verdiğimiz için attık ama.
Kediler geç geldi. Gel şöyle gidelim gel.
Nereye gidelim?
Rastgele yürüyor, onların peşi sıra gidelim.
Hay senin raskine ya. Ben ne yapayım bu adama? Raski raski raski. Ne raski? Bana Rus hizmetçi alacakmış. Sesimiz yapay zekaya mı benziyor? Sesimiz yapay zekaya benziyor.
Ana benim mikrofon şeyde kalmış.
Neyle kalmış?
Yankı modunda kalmış benim mikrofon, ondan öyle.
He, olabilir.
Şimdi düzelmiştir. Benim mikrofonu yankı moduna almışım ben.
Ha, bizim çocuk.
Senin mikrofona bakayım. Seninki normal.
Benimki normalde mi?
Hmm.
Ne yapayım onu? Bitirdin mi?
Gitmeyek mi?
Tamam, şu çöpe atıp geleyim, dur bekle.
At da gel bakalım.
Anladım yazmış. Anladım. Bravo sana. Of. Biz tatildeyiz arkadaşlar. Salaktan diyorsunuz zaten. Yapacak bir şey bulamıyoruz. Evde Ark oynadık oynadık çıktık. Ark'ta base yapıyorduk. Yeni Genesis iki sunucusu gelmiş. Genesis ikide base yapıyorduk. Aa, geliyorum herif.
Nereye gideceğiz?
Omzuma dokunma da.
Omuzuna dokunarak bineceğim. Öyle binemiyordum ki omzundan destek alıyordum ben. Dur. Ha, koluna dokunarak bindim.
Yandım ya yandım.
Ama çıkmayacaktık on ikide dışarı. Buradan mı gideceğim?
E buradan böyle. Omzuma sürttürme telefonu. Acıyor, acıyor. At hocam. Acıyor, acıyor. Aman bu yol çıkıyor.
Ters mi? Orası ters aşkım. Buradaki evler çok güzel. Bir ara satılıktı biliyor musun? Çok ucuza satılıktı hem de. Yol geçecek vesaire. Devlet alacak işte diye. Ucuza elden çıkarmaya çalışıyorlardı. Ne yol geçti, ne devlet aldı.
Bu tarafın yolu bu taraftan daha büyük. Oraya kaldırım yapmışlar.
Ee,
<clears throat>
bir de çalışma var iyice küçülmüş.
Yok. Zaten çalışma olmasa daha bu kadarmış.
Ha,
Merhaba raskiler merhaba.
yok sonrası. Bak şu sağdaki ev çok güzel. Şu köpek var ya kapısında.
Şu mu?
Evet. Bak arkadaşlar size göstereyim. Çok güzel.
Mikrofon dış sesleri kesmek için bizim sesimizi bastırıyor. Böyle kısıyor bizim sesimizi.
Nereye gidiyoruz?
Evet tabii ki şapşik nereye gideceğiz?
Ee, mi gideceğiz?
Hı.
Ark mı oynayacağız?
He
Base mi yapacağız?
he.
Base yapak.
İnşallah oyun geri atmamıştır.
Vallahi umarım geri atmamıştır. Bayağı bir şey yaptık çünkü. Hardasan kaka yazmış.
He?
Hardasan kaka yani şey Azeri herhalde arkadaşımız. Mersin'deyiz arkadaşım. Ay bir şey diyeceğim. Yayın açık demiyorum. Farkında mısın? Uzun zamandır ilk defa bir tane tantuni gömdüm. Hep yarım yarım yiyorum. Karnım ağrıyor şu an.
Arkadaşlar pazar günü yola çıkacağız sabahleyin. Muhtemelen sabah saatlerinde de açarım. Şarjını çok yememek için çok yayın açmam. Ara ara açarım. Instagram.
Powerbank var ya.
Ha?
Powerbank var ya.
Powerbank var mı? Instagram'da da sayfamızı takip ederseniz iki teker iki kafa. Yeni açtığımız bir sayfa. Eşim uzun zamandır kullanıyor zaten motoru. Maşallah. Biz de işte ay böyle geziyoruz, tozuyoruz. Sizinle de paylaşmak istedik. Instagram'da da takip ederseniz kanalımızla aynı isimde seviniriz. Teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar. El salla kocacığım. Bay bay.